Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ama Giga çocuk adam. Benim internet kafam kapalı mı? Bugün Çakma internet kafe otuz bir simülatör oynuyoruz. Yani çakmanın çakması diyebilirim size. Bu durdu mu? Çünkü çöp yok. Ben en son kapatmıştım galiba. Arkadaşlar yani ben birazcık kastım ama yani birazcık yani birazcık. Tanesi de demez mi şuraya uğrayayım diye. Şu an bizim hesabımızda dokuz bin lira var. Hava sıcaklığı gayet iyi. Ve arkadaşlar ben bunu yapmakta çok zorlandığım için hep yani sonuçta çakma olduğu için üç dakikalığına bize bir şey veriyor. Arkadaşlar o kadar bilgisayar var, her saniye birileri gidiyor. O yüzden çok bir şey yapamıyorum. Şimdi ben ilk olarak şimdi abi yer kalmamış galiba. Bunlara da girmiyor zaten. Biz bir şurayı büyütelim. Ya büyüyorsa tabii bundan daha fazla. Ee, şöyle bir duvar kağıdını değiştirelim. Eski püskü olsun. <laughs> Diğeri de şöyle yapalım. Hmm, heh, geldik. Oh my god. Kapatmam lazım şu an internet kafeyi. Herkes çık. Oha dayı sürü girmiş am. Şimdi şu iki, ikisini buraya alacağız. O net. Uğraşalım birazcık. Koyduk. Xbox. Arkadaşlar hem PlayStation beş var hem de Xbox. Xbox ters koyduk ama olsun. Xbox söyleyebiliyorsam çünkü adını tam bilmiyorum. Bir tanesi oldu bile. PlayStation beş de burada işte. Koy işte şöyle amk. Ee, bilgisayar alacağız. Ee, bir tane daha robot süpürge alsak mı? Yani yetmeyecek çünkü bir tane. Şu kocaman yere. Elektrik faturasından bıktım. üç onusunun nikah para kalmamış. O zaman ne yapacağız dayı? Mecbur beş bin lira beleş alacağız. Ben şöyle beş bin lira kapabilirim. Benim kapabilirim. Sen hayır deme ihtimali yok çünkü diyemez. İyi. Biz yeni bilgisayar mı yapalım, PlayStation mı yapalım? Şimdi ihtiyacımız olan bence bilgisayar var.
Hocam en pahalısından. Bize öyle ucuz mucuz e, fark etmez baba. Arkadaşlar niye pahalı? Sen spastik misin dersen biliyorsun zaten burada saat yazıyor. Ben giderim bundan alırım, az para kazanırım yani. Yani mesela yani kapat gözlerini çare herifler. R C'yi de alsam mı lan? Şöyle pahalısından alalım. Sen illa bir de alacağım işte. Bunlara gerek yok. Şimdi buranın sıcaklığı nasıl? Sıcaklık hala klasik. Şuraya bizim bir bilgisayar kuralım baba. Kurşun iki buçuk milyar. Böyle. R C'yi de şu araya koyarız diye düşünüyorum. Ee, daha bir de robot süpürge almam lazım. Çünkü bir tane robot süpürgenin bu kadar büyük bir dükkana, bu arada şu kasayı ters koymuşuz. Işıklı olmasa bana ne diyecek? O ışıklı ışıklı. Monitörü de aldık. Bu bilgisayarda yapalım. Tamamdır. Dükkanımız düzenlendi. Kocaman bir alanımız var ve şuraya bir tane daha bilgisayar yapacağız. O bilgisayarı orta mı yapsak, full mu yapsak? Ee, yine biz bir paramıza göre iş yapacağız. Aa, pahalı olsa benim için daha iyi olacak için bir tane daha alıyorum. Bak gelmedi. Senin o dom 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 yes. Hızlıca abicim hepsinden alıyorum. Elektrik faturası anana şey yapayım ben bu. Kaç para? dört. Oo, ucuz geldi. Çünkü çalışmadı tabi. Ben bunu sipariş ettim, ettiysem ettim, etmediysem etmedim. Mouse da alalım bir tane. Bunu da alalım bir tane. Monitör de alalım bir tane. Monitör çok ucuz ya. Tabii ki benim işime geliyordu. Bir tane daha robot süpürge alayım. on beş lira bundan da. Konsol sonra. Bu da bir boka yaramıyor. Ben bunu aldım. Biliyorsanız söylerseniz, ben fazla mı söyledim? Bu arada içerisi çok kötü kokuyor gelme. Sık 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 at. Ne yapacaktık? Bir tane daha geldi. Bilgisayarı ben şimdiden yapayım. La oğlum.
Sprey. Ananın. Ha, sen gel hele. Sen dur orada. Çok şükür. Küçücük şey amına kaybolsa var ya. R C D de buraya koyalım. Alın size kocaman internet kafe amına. Bütün şehir gelirsiniz. Küçük ilçe başkanı gibiyiz. Arkadaşlar bu arada ee, şöyle bir oyun var. Şimdi inşallah şey Türkiye Cumhurbaşkanı olmak herhalde. Kasayı koymadım mı? Koydum işte. O sana nasıl gelmiyor? Tövbe tövbe. Al sana bir tane daha bilgisayar. Arkadaşlar oyun da gelecek inşallah yakında. Okul yüzünden ölmezse iyidir. Bakın her şey tamam. Gelen gelsin. Dükkanın havası nasıl sıcacık amına. Yanıyoruz amına diyorlar. O yüzden ben bu şeylere evlatlara birazcık daha şey yanlış yere girdim. Kardeş gelsenize. İlk müşterimiz. Evet, elektrik faturasını şöyle ödeyelim. Bilgisayar açma şeyini de. Oo, yedi tane bilgisayarımız var. Abone PlayStation'lar sana sayılmıyor galiba. Evet. Amın evladı şuna bas. PlayStation'larda sayılırsa vallahi bir on vardır. Çok iyi bence. Bakalım şöyle arkadaşlar. Bakın bu oyunun beleş yeri. Buna oturan varsa fakir abi. Burası dolmuş neredeyse. Şu R C'ler inşallah oynanır. İyi yerinden de var. Oo, oo, kral mı? Para ödemeden gidenler var mı lan? Bu it niye çalışmıyor? Herhalde kimse. He, unutmuş. Ben bunu buraya koyayım. Ya donuşun götünüz amına, ne oluyor? Ne abartıyorsunuz? Yok oraya takma, yok oraya takma. Siktir git amına koyayım. E, bunu çıkardım.
Bu itler çalışmıyor mu? Bak. Ve şu yolun ortasında duruyorlar ya, tam ezilecek gibiler. Bu oyun çok klasik ya. Bunu uzun dakika çekmeyelim arkadaşlar. Bugün iki tane video sığdırmaya çalışıyorum. Yani çakma dediğim herkes biliyor. Şimdi birazcık oynasınlar. Şöyle bir iki dakika daha sonra başka video çekeceğiz. Öksürüyorlar ve bunlar çalışmıyor mu? What the fuck? Alın ölün amına koyayım. Abi nasıl kokuyor, güzel mi? Ablacığım nasıl? Oo. Abi ooo, sevgili misiniz lan siz? Eee, vay şerefsizler. E, dükkan artık çok güzel kokuyor, anlatabildim mi? Kötü diyenin annesi pistir. Hmm, şu elektriği de ödeyelim. Ve şunu bitireyim ben. Sonra videoyu kapatacağım. Bak bunlar hep bok kokuyor. Bak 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 şunları görüyor musun? Aa. Bitti. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İnşallah bugün iki tane video çekebilirim. Tabii ki oyun bulursam. Ee, görüşeceğiz. Hadi bay bay.